Selam ediyorum. Dağlardan, doğadan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Şu an saat altı elli dokuz ve dört kilometreye yakın yürümüşüz. Normalde şu dağlarda yürüyordum fakat bu mevsimde ayılar, domuzlar, yaban hayvanlarını rahatsız etmemek adına, rahatsız etmemek adına yürüyüşleri böyle köyün asfaltlarında ancak o şekilde yapıyoruz. Tabii rahatsız etmeme konusunda biraz da Yusuflama var, korkma var. Uzun zamandır video çekmiyordum. Dağlar, doğalar hakkında işte en son bir Mercedes videosu çektik. Şimdi normalde dağlardayım ama aynı şeyleri tekrar etmek sıkıcı gelmeye başladı. Dağ evi yap, dağ şey yap. Yeni bir tarz program ne yapabiliriz diye düşündüm. Bulamadım işin açıkçası. Günlük hayatı, günlük dağ evini, farklı bir dağ evi var. Onu bitirdim. Ee, onun çekimlerini yapacağım işte. Havaların biraz daha soğumasını bekliyorum. Böylelikle fındık sezonda kapanmış olur. Herkes işine bakar. Fındık sezonu kapandığı zaman kestane sezonu başlıyor malum. Ee, Doğu Karadeniz'den, Batı Karadeniz, artık neresiyse her yerde. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz bölgesinde böyle arkadaşlar. Fındık sezonu bitiyor, kestane sezonu başlıyor. İnsanlar böyle hep doğada ama ayılar da doğada, domuzlar da doğada. İnsanlardan daha çok korkuyorum. Ayılardan fazla korkmuyorum. Domuzlardan da fazla korkmuyorum. Çünkü burada ellerinde tüfeklerle geziyorlar. Ee, köylüyü kastetmiyorum ya da orada yaşayanları kastetmiyorum. Dışarıdan gelenlerin ee, bilmem nokta nokta korkusu olduğu için o tüfek de hep ağzında dolu. Yani kazayla haşırt huşut yapsan sana gelir. Bu arada dereye geldik. Burada bizim klasik yerimiz. Yürüyüş bittikten sonra Dogo burada. Çimer, yüzer. Eşsiz bir doğa, eşsiz bir güzellik. Burada bir nevi gölet. Su şurada toplanıyor. Buradan aşağı iniyor. Yüz kızım yüz. Dogo. Yüz. Aşağı iniyor. Tarlaları, arsaları suluyor. Suluyor. Derin de yani. Yaklaşık bir metreye yakın. Balık da var. Yukarıyı göstereyim. Buradan da gidiliyor dağ evine. Yukarı doğru çıkacağız ama birazdan. Dogo yüz. Terlik atmışlar. Hadi gir gir tamam hadi izin veriyorum tamam. Hadi.
Dogo'nun en sevdiği şey yüzmek. Birazdan dağ evine doğru yola çıkacağız. Şöyle de göstereyim sizlere. Derenin geldiği yer. Poşetlere bakın. Bazı insanlar işte böyle saygılı doğaya. Burası da gayet derin. Suyun içinde bir ağaç ve direniyor. Suyun sesi böyle gürül gürül geliyor. Yaklaşık iki buçuk üç ay önce burada bayağı bir seller oldu. Ne varsa götürdü her şeyi. Doğa kendini yeniliyor mu desem, temizliyor mu desem. Ne kadar pislik varsa hepsini yok etti tabii. Çar çöp. Su yolunu kapatmışlardı. Suyu yolunu açtı. Bakın şurada göstereyim. Karşıyı görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Yani suyun önünde, doğanın önünde hiçbir mücadele olmuyor aslında. Biz sadece uyum sağlamaya çalışıyoruz. Ve geldik dağ evine. Sallanan köprü. Daha inşaat devam ediyor. Yapılacak daha çok iş var. Yeni bölüm çekimleri burada olacak. Dostlar, şöyle ufaktan göstereyim size. Hava karanlık olduğu için tek odalı bir yer.
Nasıl, umarım beğendiniz. Çok emek var burada. Çok. Şu su yeter ya. Kışın burayı hayal etsenize. Kar yağmış, şömine yakmışız. Dağ evi. Ama bu işleri bitirmem gerekiyor. İşleri bitirirken de ara ara YouTube'a videolar koyacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kısa video oldu. Ee, video çekmeyi bırakmadık. Devam ediyoruz. Sadece belli bir düzen oturttuktan, oturtturduktan sonra. Selam ediyorum. Dağlardan, doğadan abone olmayı unutmayın. Çok zaman geçti. Aklında hala sorum yok. Yoksa kalbinde düz bir çizgi mi? Küçücük mezara neler sığdığına bir bak. Boynunu vuruyorum pişmanlıkların. Oysa tek ömür hakkım vardı. Ne olurdu seninle geçseydi. Şimdi bir kez daha düşün. Benim için bir kez daha düşün. Ve sar kollarını kollarıma. Söz veriyorum. Bu defa bırakmayacağım. Seni üzen ne varsa sileceğim geçmişten. Kulağımda senin şarkın, senin sesin, senin tının. Ah oysa ben ardından sen gittikten sonra ölmeyi diledim. Gök gürültüsünden korkanlar bir bir içeri kaçıyor. Ben sokağın tam ortasında yağmurun yağmasını bekliyorum.